Ee, dolayısıyla sorumlu evren benim diyor.
İçte neyse dışta da o.
Evet.
Tabii içte neysen dışta da osundur. Bu yani içte neysen dışta da osundur. Yani içinde ne yaratıyorsan aslında dışarıda da yarattığın o olacaktır. Dediğiniz gibi. Evet. Aynen.
Yani bunu aslında bu şekilde anlattık.
Burada en önemli şey, pardon sözünüzü kestim.
Evet. Buyurun.
E, asıl yaratım nedir biliyor musun? Asıl yaratım. Hangi amaçla, hangi niyetle yarattığının gerçek niyetinin farkında olmaktır orada gerçek yaratım. Çünkü bu fark edilmesi en zor şeydir. Eksiklik bilinciyle mi yaratmaya çalışıyorsun? Geçen haftalarda da konuştuk. Yoksa tamlık bilincin, bilincinden mi? Bunun farkına varmak gerekiyor. Yani asıl yaratım, yaratımda bulunmak için yaratımlarının asıl nedenlerinin farkında olman gerekiyor. Yani gerçek yaratımda bulunabilmek için yaratımlarının temelindeki gerçek nedenin farkında olman gerekiyor. Bak paradoksal gibi değil mi? Böyle yani.
Farz et ki farkına vardık. Orada kendimiz için bir çıkar var.
Tabii, tabii.
O zaman ne olacak?
Çıkar, çıkar şöyle. Tabii ki olacak. Eksiklik bilincini deneyimliyorsun burada. Dünyaya geldin. Açsın, tabii ki karnını doyurmaya çalışacaksın. Tok numarası yapamazsın. E diyoruz ya, önemli olan e, senin onu tespit edip, oradaki eksikliği, eksiklik bilincini tespit edip onu da bütünün içinde görebilme e, yeten, yeteneğindir. Yani bu nedir? Bir şeyi bilinç yüzeyine çıkarmadıkça, oraya farkındalığın, orayı farkındalığın ışığıyla aydınlatıp bilinç yüzeyine çıkarmadıkça orada bir e, değişim, dönüşüm, bir mucize gerçekleştirme, gerçekleşme olasılığı yoktur. Ya karanlıkta kalmıştır çünkü orası. Siz görene, gerçek sebebi görene ve bilinç yüzeyine çıkarana kadar orası karanlıkta kalmıştır. E, evren nedir? Çok basit. Açıklık ve şeffaflık üzerinedir değil mi? O zaman sen demek ki orayı açtığında, asıl nedeni ışığa çıkardığında o zaman evrenle uyumlu bir yaratıma gireceksin. Evrenin de desteğini arkana almış olacaksın. Yani biz burada aslında evrenle uyumu sağlama yolculuğundayız. Tekamül yolu denilen budur. Evrenle, makro evrenle, kosmosla, yaratıcı kaynakla, onun prensibiyle, onun prensibiyle uyumlu olma yoludur bu. Uyumu sağlayabilme yoludur. Çünkü burada uyumsuzluğu deneyimliyorsun. Uyumsuzluğu, uyumlu. Bu da nedir? Açıklık, temel nedenlerini görebilmek ve kendini orada o halinle kabul edebilmek. Evet, zaten buraya bunu deneyimlemeye geldim. Farkındayım. Kendini o noktada tümüyle ifşa edebilmek, açığa vurabilmek. İşte ben buyum diyebilmek. Kendini hiçbir gizli saklı nokta kalmadan açığa vurabildiğinde, ifşa edebildiğinde orada Artık ışık hakim olacaktır. Işık, farkındalık. Yani görünebilirdir artık orası. Orada evrenle artık uyumu sağlamaya başlamışsındır. O anlamda yaratımlarımızın bir şey, yani farkında olmadan herhangi bir şey hayatımıza girdiğinde can sıkıcı, bizi üzücü, o bir yaratımdır. Farkındasız yaratımdır. Temel nedenleri görülmemiş, fark edil, fark edilmemiş bir yaratımdır. Yani bilinçsiz yaratım olmuştur o, bilinçsiz. Biz burada yaratım gücümüzü bilinçli, bilinçli, birlik bilinciyle e, olacak olan yaratımlara çevirmek için buradayız. Bütünlük bilinciyle, birlik bilinciyle e, o temelli yaratımlara dönüştürmek için buradayız. Yani birilerinin mahfına, zararına değil, ben merkezci bir şekilde değil, ben merkezci yaratımlar değil. Yaratımlarımız aynı zamanda bütünün de hayrına olacaktır o zaman. O da evrenle açıklık prensibiyle açık açık olarak, şeffaf olarak evrenle uyumu sağlama e, suretiyle e, sağlanabilecek bir meziyet, yetenek. Böyle.
Yani zihinle yapılan isteğin yaratımında dualitede hem negatif hem pozitif tarafı çekiyoruz. Yani bir şey geliyorsa kendisinin negatif tarafıyla geliyor. E, pozitif tarafıyla da geliyor. Çift taraflı ama biz evrenle uyumlu bir yaratım yaptığımızda sadece pozitif tarafını alıyoruz. Ve bu evrenle yapılan uyumlu, evrenle uyumlu yapılan e, isteğin de e, kolektife hiçbir zararı olmayan, hatta yararı olan şeyler oluyor diyebilir miyiz hocam?
Tabii, tabii, tabii. İşte bütünsel, bireysel egoyla değil de bütünsel egoyla, yani bütünlük bilinciyle, ego benlik bilincidir. Burada biz denge, dengesini yitirmiş ego soruna yol açıyor. Ego gerçekte bir benlik bilincidir. Yani bireysel benlikten bütünsel benlikle, onların bak bireysel benlikle bütünsel benliğin, bütünsel egonun e, ikisinin uyumlu olma, teklik oluşturma halidir bu teklik. Yani hem bireysel, bakın yaratılışın güzelliği bu. Hem bireyselsin, aynı zamanda da bütünselsin. Bütünle bütün olduğunun bilincinde olan bir bireysellik bu. Ama buradaki bireysellik farklı değil mi? Her şeyden ayrı olduğuna, ayrı olduğunun inancına dayanan. Önce ben diyor. Ya diğerleri önemli değil. Onların şeyi, çıkarı önemli değil diyor. Benim etrafımda toplansın diyor. E, bu değil. Ama orada öyle bir şey ki bireysel ego ile bütünsel ego üst üste binmiş, tek olmuş. Tek, tek, tek benlik olmuş, tek ego olmuş. Orada sizin sizin yaratımlarınız kimsenin mahfına değildir, kimseye rağmen değildir. Ee, kimsenin zararına olamaz.
Evet.
Bu işte e, bilinçli yaratım. Bilinçli yaratım. Anca biz bilinçlendiğimizde olabilecek bir yaratım. Yani tümel uyanışla, tümel uyanışla, ara uyanışlarda değil de tümel uyanışla, yani tamamen bilinçlenerek ilahi tanrısal bilinci buraya, bu bedene indirmemiz suretiyle e, e, olabilecek bir hadisedir. Olabilecek bir hadisedir.
Hocam siz böyle deyince aklıma şey geldi. Şems Tebrizi'nin biliyorsunuz o camideki hikayesini. Bir yere seyahate gidiyor. Bir camide konaklayacak. E, çünkü yatacak yer bulamıyor. Geliyor caminin sorumlusu. E, hakaret ederek dışarı çıkmasını söylüyor. O kalacak yerim yok. Kimseye de zararım yok. Şurada köşede yatıveririm diyor. E, öyleyken hakaretine devam ettiriyor. Şems Tebrizi sinirleniyor. Ama kalkıyor. Giderken e, son bir kez bakıyor ona, gidiyor. Giderken arkasında bu böyle boğuluyor oluyor, <clears throat> yapıyor falan böyle. Ne yaptın bana, kurtar beni falan diyor. E, senin için üzgünüm diyor. E, işte caminin hocası geliyor diyor. E, işte <clears throat> affedin onu, bilmiyordu falan işte falan şeyler. Ondan sonra o da şey diyor, artık çok geç diyor. Yani demek ki bu şekilde yaratım e, insan insanı kamil olunca ya da tümel uyanışını gerçekleşince yapıyor. Bunun e, böyle yapılmasının, yani insanın bu yaratımın gücünü toplumun zararına, ben Şems Tebrizi için söylemiyorum. Şimdi aklıma geldiği için soruyorum. Çünkü ben ona karar verecek insan değilim de. E, insanın kendi çıkarına kullanması, toplumun zararına da olsa bir karma yaratır mı? Yani insan böyle bir yaratımda bile bile hani kendine bencil olunca bir karma yaratır mı ilerisi için hocam?
Tabii ki. E zaten bunun bir vebali vardır. Yani evrensel, şimdi birlik prensibiyle işleyen bir evrenin bir parçasısın.
Bu çok tehlikeli hocam.
Sen burada o birlik prensibiyle işleyen evrenle uyumlu sağla, uyumu sağlamaya gelmişsin. E şimdi uyum, uyumun haricinde yaptığın, uyum dışı yaptığın bir yaratım sana bumerang olarak dönmek zorundadır. Neden? İşte karma dediğiniz mesela. İşte dönmek zorunda. Çünkü yaratımının, ya insanlar ya da toplumlar her neyse yaratımlarının, yaratımlarının sonuçlarını yaşayarak öğrenirler evrensel yasaya uymayı. Çarpa çarpa yani. E onun sonucunu yaşamadıkça, yaptığın şeyin de aynısını sen yaşamadıkça o zaman, çünkü yaptığın şeyin ne olduğunu bilmeyeceksin değil mi? Yaptığın şeyin ne olduğunu, bir bencilce olduğunu bilmeyeceksin. E onun aynısını, bu bir ceza değildir yani. Bu yaratıcının koyduğu bir sistemdir. O sisteme ister uy, ister uyma. O gözlemcidir.
Yani yaratıcı senin adına bir, bir deneyim yaratmaz. Böyle şey olur mu? O zaman sen, sen burada bir kuklasın. Senin burada olmanın bir manası yok dünyada. Bir esprisi yok. Yani yaratıcının seni kendi özellikleriyle, nitelikleriyle yaratmış olmasının bir manası yok o zaman. Değil mi?
Hımm.
Anlamsız. Çünkü nasıl olsa kukla gibi her şeyi o yapıyor. Sen burada ne öğreneceksin? Yani sen ne öğreneceksin? O zaman hadi diyelim sana acı verici deneyimler yarattı. Acı çekmeni istiyor. E sonuçta hani öyle bile olsa hani çok saçma bir teori de ya yine sen acılarının sonucunda bir şey öğrenesin diye olmuş olacak o, tamam mı? Ya neresinden baksan çürük. Böyle şey olur mu? Yani sen sana vermiş o yeteneği. Sen bunu en iyi şekilde kullan, evrenle uyumu sağla. Hem kendi içinde hem de çevrende cenneti yarat. Yani acısız yaşa. Yani hakikatin gibi yaşa. Yuva bilinciyle yaşa. Bu yani. Tabii bunun getirisi dediğiniz gibi olmasa zaten bir şey öğrenemeyiz. E çocuk elini sobaya değdirecek ki kızgın sobaya bir daha değdirmemeyi öğrenecek. Aynen budur yani. E, yukarıda nasılsa aşağıda da öyledir. Aşağıda nasılsa yukarıda da öyledir bir anlamda. Yani.
Onun için de sanırım, eee, belli bir bilinç seviyesine gelmiş, bilgelik seviyesine gelmiş insanlar, eee, gerçekten, eee, çok fazla hata yapmış ve yapılan çok fazla hatadan ders almış insanlar. Hani belli bir seviyeye gelmek için o, yani o sobada elini yakmış, eee, o ağaçtan düşmüş eee, o kalbi kırmış, sonucuna katlanmış.
Evet, evet. <chuckles> E tabii bunlar için buradaydık. Tabii bunlar için buradaydık. Tabii ki.
Evet, evet. Onun için de, eee, bir yerde okumuştum.
Oyun
Kimin sözü olduğunu bilmiyorum ama insan kırk yaşına kadar tecrübe kazanır. kırk yaşından sonra da o kazandığı tecrübelerin analiziyle yaşar diye bir sözdü. Avusturyalılar da bunu şu şekilde söyler. Avusturyalılar der ki otuz beş yaşını geçmiş herkes aynı yaştadır. Çünkü artık herkes, eee, cebindekini harcamaya başlamıştır.
<chuckles> Onlar iyice şey yapmışlar, e, tek bir noktaya toplamışlar, özet, sadeleştirmişler ya da tekleştirmişler.
Yani aşağı yukarı bu şekilde. Orta yaştan sonra demek istiyorlar sanırım.
E, yani şöyle aslında, tabii ki o kadar net, keskin bıçakla keskin bir şekilde ayrılır değil de o yaşlardan sonra artık bir sorgulama ya da sorgulamanın gereği başlayabiliyor. Bir yere kadar deneyim topluyorsun. Sonra o deneyimler artık sende bir sorgulama, hani bir farkındalığın ilk ışıkları. Hani neden? Ya acaba başka bir şey mi var? Ya da şu ana kadar inandığım şeyler gerçekten doğru mu? Gibi bir takım ilk farkındalık ışıkları ondan sonra yanıyor tabii ki. Bu olması gerektiği gibi. Bunun için kendimizi E, aşırı ya kaba bir şekilde hatta hiç yargılamamıza gerek yok. Yani bu anlamda dünyaya zaten bu oyunu oynamaya geldin bilerek. Onun için seçilerek yollandın. Bu hataları yapacaktın, düşüp kalkacaktın, bataklığa bulanacaktın, isyan edecektin. E, tabii bu dediğim e, farkındalığa sahip e, insanlar için bir anlam ifade edebilir. Yoksa farkındasız bir insanı daha da şımartabilir tabii ki. Ama o da bunun sonuçlarını yaşar sonuçta. Yani demek istediğim burada ben daha böyle bütünsel, daha evrensel gözle bakıyorum. E, o zaman e, olan kutsaldır. Olan her zaman hayırlıdır. Bir şeyin olmaması da, yolunda gitmemesi de yolunda gitmesindendir. <laughs> Çünkü yolunda gitmeyince seni yolunda gitmesi yönünde sorgulamaya itecek değil mi? Sorgulamaya, içine döndürecek, fark etme yoluna, farkındalık fark ediş yoluna sokacak. O anlamda her şey yolunda tabii ki.
Şimdi e, biraz önce konuşurken bir kelime kullandın Adem Hocam.
Hı.
Aslında biz bu kelimeyi çok duyduğumuzdan çok bizim için olağanlaştı. Ama o kelimenin e, altyapısı hakikatte çok önemli. O da e, niyet kelimesi. Çünkü e, fiillerin sahibi Allah, mevcudiyetin sahibi Allah, sıfatların sahibi Allah'sa bize kala kala niyet kalıyor herhalde.
Tabii.
Onu da nereden anlıyoruz? Ee, bugün onu düşündüm ben de. Hazreti Hızır'dan anlıyoruz herhalde. Ee, bir duvarı yıkması, bir çocuğu öldürmesi. Atıyorum yani çok ekstrem örnekler bunlar da. Yani sanırım sistem niyetle de çok alakalı işleyişi, yaratımın da öyle niyetle çok e, işleyişi önemli. E, niyetimiz e, nispet yapmak, hava atmak e, ya da başkalarını ezmek için e, yaratımsa e, bu yaptıklarımızın aynısı bize gerçekleşmiş olsa da bu niyetle bize geri dönüyor. Eğer safi niyetle ben e, çocuğuma e, kıçına bir tane vurduysam, amacım gerçekten eğitmek, onu tehlikeden korumaksa, onun için bağırdıysam, hani içinde benim bir egom yok, karşındaki evladımı korumaksa, e, ya da hem cinsini yargılayan ya da karşıdaki insana çok hakaret eden bir insana e, bunu yapamazsınız, sessiz olun, kesin sesinizi, saygısızlık yapamazsınız diye kızarsam, bak niyetim Yine korumak, toplumun enerjisini düşüren hareketlerden uzaklaşmak. Bunların hakikatteki yeri çok mu önemli yoksa ben mi abartıyorum efendim?
Niyetin mi? Niyet.
Evet.
Her şey, her şey niyettir. Ruhsal yolun özeti niyettir. Bakın. Niyetin farkındalığıdır. Bakın ruhsal yol, ben bunu ilk programda da söyledim. Değil mi? İlk pro-, kendi niyetinin farkında olabilme cesaretine sahip bir insanın başka hiçbir bilgiye ihtiyacı yok. Ama tabii o niyetin içini açacaksın. Şimdi geriden tabii herkes evet niyet. Tabii ki. Yani evet çok tabii olmak lazım doğru ama içini nasıl dolduruyorsun niyetin? Ona bakarsan herkes iyi niyetli. İyi niyetli. Ben şunu şundan yaptım. Ben şunu şundan seni düşündüğüm için yaptım. Onun iyiliği için tamam. Ama asıl niyetin farkındalığı en alt düzeyde, tohum düzeyde olan biten. Bir şeyleri bir şeylerden ayırdın, yargıladın. Zarar görmekten korktun. E, e, kendi içinde bölünme yarattın. Buna sebep olan değersizlik duyguların vardı. E, zarar görme korkuların vardı. Yani e, güçsüz kalma korkuların vardı. Eksik kalma korkuların vardı. Bu korkularını dışlayarak kabul etmediğinden dolayı orada öyle bir davranışa, e, eyleme sevk ettin kendini. E şimdi bunları görmeden, bunlarla yüzleşmeden sadece ben iyi niyetliydim demek zaten çok üstünkörü, çok üstünkörü geçmek. Yani evren böyle bir şey zaten. Çünkü evren diyoruz ya, senin farkında olmadığın o en alttaki, en alt düzey niyetlerinin binlerce, yüz binlerce kere büyüterek görüyor. Biz burada kör insan, yani insan kör, niyetlerine kör. Yani nedir niyet? O an, bakın asıl niyet nedir? O an, anda olmak nedir? Bak, anda olmak. Ya da e, şimdi de olmak diyelim. Oluşta olmak. Olmak. O an evrenini hangi e, inanç yapısıyla yarattığının, yani ikilikle mi yaratıyorsun? Yoksa birlikle mi? Onun farkına varmak. Yani ikilik yaratıyor musun o an? O an ikilik yaratıyor musun içinde? İşte o ikilik yaratıyorsan hayatının tüm e, sağ, e, projeksiyonu o noktadan e, projekte ediliyor. Tüm hayatın o noktanın projekte edilmesiyle yaratılıyor. O ikilik yarattığın an, anda. Onun için ne diyoruz? Altın sorumuz. Bak altın sorumuz. Bunu gerçekte neden yapıyorum? Soru da yanıt da bu kadar basit aslında. Bunu gerçekte neden yapıyorum? Ama o gerçek yanıtı verecek, vermek için de yürek lazım. Ruhsal, ruhsal cesaret lazım. Evet ben burada gerçekten burada Ee, onun başarısını hazmedemediğim için, kendimi onun başarısı karşısında ezik, değersiz hissettiğim için onu aslında kötüleme niyetiyle bu güzel lafları söyledim mesela. Bu güzel lafları söyledim aslında kamuflaj amacıyla. Kendimi iyi, yani bu düzeylerde mesela onu yakalaman lazım. Onu yakalaman gerekiyor. Çünkü evren onu görüyor. Orada zaten sen kendini o noktada o niyetinden, niyetini yargılayarak kendi içinde bölünme yaratıyorsun. O tohum düzeydeki niyetini biliyorsun. Aynı zamanda da onu üstünü kapatıyorsun. Yani flulaştırıyorsun fakat niyetini biliyorsun. O niyetten dolayı o an kendini yargılıyorsun kendi içinde, bölüyorsun. Ve enerji senden evrene öyle ikilik şeklinde gidiyor, ikilik. Sonra da diyorsun ki neden kavga çıktı? Neden ben bu insanla bozuştum? Neden aram bozuldu? Neden bunu yarattım? İşte niyetin farkındalığı o düzeylerde. Yoksa sadece ben iyi niyetliydim falan demekle olacak bir şey değil. Tabii ki hiçbir şey kötü değil o anlamda. Kötü değil ama görmen ve tespit etmen kaydıyla. Görmeden ve tespit etmeden üstünkörü bir okumayla hiçbir şey halledemezsin. Hiçbir şey halledemezsin. Bir noktada kendine olabildiğince açık, samimi ve dürüst olup kendini açığa vurmak gerekiyor. Açığa vurmak tüm yönleriyle. İşte asıl iyi niyet odur. Kötü niyet diyelim tırnak içinde, tüm kötü niyetlerini ışığa çıkarabilmektir orada. Farkındalığın ışığına yüzeye çıkarabilmektir iyi niyet. Bakın iyi niyet orada hani insani gözle değerlendirdiğimizde tırnak içinde tüm kötü niyetlerini, yani ayırıcı, bölücü niyetlerini ışığa çıkarabilecek bir farkındalığa ve cesarete sahip olduğunu evrene gösterebilmektir. Orada o iş yapar. O iş yapar. İşte iyi niyet odur. İyi niyet odur. Senin dengesiz, karanlık, kötü tarafların olabilir. Egosal, egon coşmuş olabilir. Ben merkezci olabilirsin. Yani gerçekten bu niyeti gösterebildiğinde onların önemi, o önemi yoktur artık. Önemi yoktur. Gerisi iştir artık. Gerisi yapılacak iştir. Çünkü sen kendine bakabiliyorsun. Zaten burada egosuz olamazsın. Egosuz olmaya çalışma. Egosuz olacağım diye kendini paralayan insanlar var. Egosuz olmaya çalıştıkça egonu daha da derine itiyorsun. Daha derine itiyorsun. O daha da saklanıyor. Hayır, bir şey olmaya çalışma sen. Olanı fark et. Evren olanın farkındalığıdır. Olanın. Dişil prensip budur. Olan ne orada? Olan senin orada kendi içinde yarattığın bölünme. Kendi niyetlerinle yüzleşmekten kaçmak. Kötü olarak nitelendirdiğin için. Olanı fark etsen ışığa çıkar. İyi, iyi ya da kötü olma çabasını bırak. Onlar idealize edilmiş zihnin şeyleri, bonbon şekerleri diyelim. İdealize edilmiş zihnin, zihnin idealize ettiği bonbon şekerleri onlar. Dişini çürütür. Dişini çürütür. Gerçekten iyi olmak istiyorsan kötü olarak gördüğün, yargıladığın taraflarını ışığa çıkarma cesareti göster. Açığa çıkar.
Tam burada araya girmek istiyorum.
Tabii.
Oldu, bir insan baktı, kötü olan tarafını gördü. Ya da bir yaratım yaptı. Yaratımdaki o kötülüğü gördü. Kendisinin kötü tarafını onun vasıtasıyla gördü.
Hı.
Bu kendisine olan, kendisiyle olan utanç kavramını nasıl aştırabilir? Kendinden utandı.
Tabii.
Yani aslında bu başka bir yere evrildi. Oradaki o kötü utanca evrildi bu sefer. Onu nasıl aşabilir insan?
E, bir kere utanç, utanç neyden kaynaklanıyor? Orada yaptığı, ego biliyor dedi ki, ego biliyor. E, orada yaptığı aslında düşüklüğü, ayırıcı ikilik içeren bölücü davranışı biliyor ego. Ondan dolayı utandı, suçlu hissetti. Bir kere onu tespit etmesi lazım. Tohum neden? Tohum neden ne? Ayırıcı, bölücü davrandığı ve e, evrensel ilkeye aykırı davrandığı için kendini yargıladı. Ego biliyor bunu. Fakat üstünü örttü hemen. Ona hissettirmemeye çalıştı. Derinlere gömdü. Onu fark edecek. Evet diyecek. Bundan yaptım. Bu bu sebeple ve bundan dolayı da kendimi utanç içinde hissettim, suçlu hissettim. Çünkü çok düşük bir varlık olarak gördüm kendimi orada. Olgunlaşmamış, yoz, ham. Ondan dolayı bak nasıl açıyor kendini, açıyor. Kendini böyle ifşa ediyor. Bunu açtıkça açtıkça zaten hafifleyecek. Evet diyecek sonunda. Tüm bunları oynamak için buradaydım zaten. Evet, kendimden kaçmıyorum, gördüm. Bu bir oyun. Bu oyunun da çok iyi hakkını veriyorum, verdim. Kötülükse kötülüğü de dibine kadar oynadım o anlamda. Yani kaçmadı, ışığa çıkarmak. Bak, ışığa çıkarmak ve bütün içinde görmek. Bakın bu ışığa çıkarmak, açığa çıkarmak, olabildiğince en derinine kadar bir durum hakkında neler hissettiğinle ilgili kendini tümüyle açığa vurmak, ışığa çıkarmak ve tüm bunları ışık çemberi içinde görmek. Hizmeten, yani bütünün gözüyle görmek. Evet, buraya zaten bütüne hizmet adına, evreni genişletebilmek adına bunu deneyimlemek için geldim zaten. Kendimle kendimi yargılamak çok saçma burada. Bundan dolayı kendini kutla kucakla orada. Yani kendini evrenin gözüyle gör. Yaratıcının gözüyle gör. Çünkü öyle görüyor o seni. O seni yargılamıyor ki. Vay yine bak o hata, yine yargıladı. Verin şuna cezayı. Böyle, <laughs> böyle bir şey olabilir mi? Zaten sistem bunun üzerine ve sen bu sistemi e, dönüştürmeye gelmişsin. Sistemi yaşayarak, kendi içinde yaşayarak ve görerek, fark ederek dönüştürmeye gelmişsin. Şimdi açıklık, şeffaflık ve ortaya çıkan manzarayı, ortaya çıkan manzarayı tümüyle bütünün içinde görmek, bütüne hizmeten görmek.
Kendine üst plandan, büyük tablodan bakabilmek, evrensel gözle bakabilmek, kendini yargılayacağın orada kendini kucaklamak, kucaklayabilmek. Evet, bu burada çok büyük bir iş. Üzerime aldığım bunu, bu rolü oynamak, tanrısallığını bırakarak bu rolün altına girmek büyük bir iş. Kendine bunu anlatacaksın. Kendini hasbihal edip şefkatli, sevgi dolu bir şekilde anlatacaksın bunu kendine. Böyle ruhsuz, e, robotik sözlerle değil de kuru kuru anlatacaksın yani. Kendine böyle yaramazlık yapan bir çocuğun nasıl başını okşayarak aynı zamanda da ona anlatırsın yaptığı şeyin neye mal olduğunu, değil mi? Aynı zamanda o da şefkatli davranırsın, konuşursun. Çocuk böyle şey yapar yani e, iyileşmeye başlar. Kendine öyle davranacaksın. Ama sadece tespit düzeyinde kalırsan, bu son dediğimi yapmazsan yargılamaya devam edersin. Yani gördün, evet ben hala bunu aşamamışım. Bak hala burada takılmışım. Hani derler ya kendini acımasızca yargılayacaksın. Böyle bir şey yok. Hayır. Çünkü yanlış olan bir şey yok. Tespit ettiklerinden dolayı manzarayı gördün. Asıl önemli kısım kendini tüm bunları oynama cesareti gösterdiğin için kutlaman gerekiyor. Kucaklaman gerekiyor. Çünkü kucaklamadıkça o parçaların da o sahte benlik rolünü oynamalarını da bütün içinde, bütüne hizmeten görmedikçe zaten gerçek bir içsel barış kapısı açamazsın. İçsel barışa giremezsin yani. Giremezsin.
Peki, peki aynısı mesela dışarıda çöp toplayan ya da çöpten yemek yemek zorunda kalan insanlar için de geçerli değil midir? Onları gördük. Çok ağır bir deneyimi burada başarıyla e, yerine getirdikleri için onlar da takdiri hak etmiyor mu? Yoksa farklı bir gözle mi bakacak?
Etmez mi? Etmez mi? O senin sokakta çöp, çöp topluyor dediğin adamın içsel olarak, yani sen kırk yıl ilim yapabilirsin bu yolda, farkındalık yolunda yürüyebilirsin ama belki bir şeyi bir anda idrak eder. Onun nasıl bir realite taşıdığını, bakın hiç zaten hayat bize bunu gösterir. Yani bazen hiç ummadığımız insanlardan gıpta ettiğimiz insanlık davranışları görürüz mesela. Ben eskiden çok rastladım böyle. Ya hiç ummadığım, yani böyle hani derler ya sokakta yüzüne bakmayacağın tipler falan. Ya onlara bakıyordum eskiden ne kadar olgun tarafları var. Keşke bende de olsun, olsaydı böyle derdim mesela. Kendimi onunla kıyasladığımda çok ham ve kaba görürdüm mesela. Ama o insanın yaşamdaki işte rolüne baktığında işte giyimine, üstüne, başına ya da rolüne o, onu yakıştıramazsın geriden, dışarıdan. Hani denir ya hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Onun için dünya nedir zaten? Bir şekil aldatmacasıdır dünya. Şekil aldatan, aldatıcıdır ya şekil. Sen öze bakacaksın. Şekle baktıkça her zaman aldanırsın. E yani en dışta görünene. En dışta görünen, biz burada zaten nedir farkındalık? Görünenin ardındaki görünmeyeni görebilme yetisine kavuşmaktır bu yol. Biz görünenin ardına geçmek için buradayız zaten. Ama yargılarda hep nedir? İnsani hep dış görünüşüne göre olan yargılardır. E dediğin gibi o insan belki bu farkındalığı Belki bu farkındalığı bizim gibi, bizim kullandığımız teknikle, yöntemle yapmayacak. Bu bilgilere sahip değil ama içinde, içinde çok insani, çok bütüncül bir taraf var. Çok kalbi bir insan. Ben rastladım yani dediğim gibi böyle insanlara çok. Kendi atölye çalışmalarımda da oldu böyle.
Evet.
Hiç bilgiye sahip olmayıp da olanlardan daha fazla anlattıklarımı idrak eden, kendi hayatına uygulayan insanlar da oldu. Şaşırtıcı bir şekilde. <laughs>